Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun.
Ee, Vildan Koçak'ın odasını öğrenmek istiyoruz.
Hı hı. Yalnız Vildan Hanım için ziyaretçiye izin veremiyoruz.
Sebep?
Annemi görmek istiyorum ben.
Çocuk küçük, annesini de çok özledi. Ee, bize yardımcı olursanız çok sevinirim.
Maalesef ben çok zor durumda kalırım.
Hanımefendi siz şu oda numarasını söyler misiniz bize?
Bir müsaade eder misin? Bu yüzden buradayım ben. Ben biliyorum kurallarınızı. Ben de doktorum. Hastayı da yormayacağız. Değil mi? Ha? Bize müsaade ederseniz çok seviniriz.
Peki ama çabuk olun. Sadece beş dakika. Koridorda sağda yüz beş nolu oda.
Çok teşekkürler. Gel bakalım. Hadi bakalım. Siz girin, ben burada beklerim.
Hemen çıkarım.
Tamam, istediğin kadar kal.
Çıkarım hemen. Hadi bakayım.
Anne.
Özgeciğim. Gel bakalım. Ah ne kadar güzel bir sürpriz bu böyle. Hoş geldin.
Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim.
Ben dışarıdayım.
Ferhat, Özge'yi getirdiğin için teşekkür ederim sana.
Asıl Aslı ablam getirdi.
Öyle mi?
Hı hı. Doktor ya konuştu ablayla izin verdi.
Aslı burada mı?
Burada dışarıda bekliyor.
O zaman Aslı ablana teşekkür et. Çünkü seni ta evden buraya kadar getirmiş.
Tamam.
Hı. Oh, çok özlemişim ben seni.